Aklıma şey geldi. Kim Kardashian'ın bu yüzünü e, böyle şey gibi, külot gibi diyeceğim yani. Saran bir şeyi var. Korse gibi, gördün mü onu?
Hı hı hı.
Bayağı yabancı plastik cerrahlar çok dalga geçiyorlar onunla şu anda.
Evet. Hı hı.
Instagram'da sürekli görüyorum içerikler falan. Ne düşünüyorsun onunla ilgili? Gördün mü? Bayağı bildiğin böyle yüz, e, yüz sütyeni gibi bir şey yani.
<laughs> Vallahi hocam ben onları pek düşünmüyorum.
<laughs> Face bra. <laughs>
Ne, bir şey dışında diyemeyeceğim.
Ya işe yarar mı sence? Bir de kaç saat takacaksın böyle yüzüne sürekli öyle?
Yani ömrünün sonuna kadar taksan tamam.
Not sustainable.
Ama çünkü orada cilt hala çalışıyor ve cilt hala yaşlanıyor. Yani oradaki mekanizmayı bir şeyi tutarak düzeltemezsin ki, nasıl olacak o? Hocam dolgu da gerekir, kalsiyum şelalesi de gerekir, ara ara botoks da gerekir, longevity de gerekir.
Hepsi lazım. Little little into the middle yani yine Cem Yılmaz'a geliyoruz buradan ama.
Tabii hocam, every time.
Bir de yine longevity'ye geleceğiz. Uzun ve sağlıklı yaşamla ilgili çok şey bulunacak. Hatta belki e, ölümsüzlük de bulunabilir otuz yıl sonra.
Olabilir
Şöyle bir şey vardı. iki bin elliye kadar hayat, hayatta kalırsanız ölmemenin yolu bulunacak diye bir şey böyle bir yerlerde.
gibi.
Bilmem.
Ona ne deniyor?
Okumuştum.
Kehanet mi? Evet, kehanet.
Hayır, kehanet değil. Bilim bulacak bunun en sonunda şeyi.
Bulabilir bence.
Hani sırrını diye.
Kesin hocam. Evet.
Tabii ki de N A T çok önemli. N A T'tan geçiyor her şey. Altını çizelim.
<laughs> Not, not altıncı zemin.
<laughs> Nikotinamid adenin dinükleotit.
Dinükleotit. Evet.
Bunu söyleyemezsen doktor olamıyorsun şekerim.